Arkadaşlar, bugün çorba yapacağız. Gerçekten çorba yapacağız arkadaşlar. İlk önce tereyağı eritiyoruz. Arkadaşlar şöyle durun, ben şöyle keseyim. İki tane mi koysam? Bir tane yeterli. Bir tane yeterli arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir tereyağı bırakalım tabağımıza. O sırada biz bekleyeceğiz erimesini. O yüzden biraz zaman alsın almasın diye durduracağız. Sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi unu döküyoruz. Şöyle döküyoruz içine. Muhteşem bir fikir bulduk. Sonra ne yapıyormuşuz? Tahinini ekleyip kokur. Su çıkana kadar bekliyoruz. Ay galiba çevireceğiz şimdi. Şimdi çevirecekmişiz galiba. Şöyle karıştıracakmışız herhalde. Şöyle karıştırmayı unutmuşum. Şöyle karıştıralım, karıştıralım. Bekleteyim mi? Arkadaşlar, unun kokusunu gelene kadar getirdim. Şimdi domates salçasını neydi ya? Domates sosunu ilave ediyoruz. Çok mu? Biteceğim. Şöyle koyalım. Şöyle bitiriyoruz arkadaşlar. Domates sosu. Şöyle koyalım, koyalım. Koyalım, gittikçe koyalım. Şuralara da koyalım. Birazcık şuralara da. Güzel çorba lezzeti yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım şimdi ne yapıyorduk? Domates. Dur, nerede kalmıştık? Dur. Sonra karıştırıyoruz. Şöyle şöyle karıştıracağız arkadaşlar. Dur hatta bekleyelim. Arkadaşlar annem 5 bardak su dökecek. Şimdi dökelim ama çok sıcakmış. Şöyle tam döküyorum. Şöyle karıştıralım.
Ben karıştırayım şöyle. Hatta bekleyelim arkadaşlar. Video çok uzamasın. Arkadaşlar, kaynayana kadar karıştıracağız. Tuzunuzu istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Baharat da koyabilirsiniz. Şimdi karıştırana kadar kabarana kadar neydi, hız kesmeden devam edelim. Allah pardon. Pardon, düştü arkadaşlar. Şöyle tekrar şey yapalım. Arkadaşlar, şimdi değişik bir tane bir şey dökeceğiz. Ama zarar vermiyor. Şöyle dökelim çorbanın içine. Çorbanın içine güzelce dökelim. Sonra tekrar kaynatıyoruz. Elimde galiba süt oldu biraz ya. Çünkü birazcık şey döküldü. Şimdi kaynatıyoruz tekrar.